Tekrar merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi benim Meksika'daki oturma iznim için, yani green card için başvuruda bulunmaya göç ofisine gidiyoruz. Ondan önce videonun devamını ekleyeceğim. Evde yapmamız gereken bazı online işlemler oldu. Onları hallettik. Şimdi bu siteye kaydolmadan, bu sitede bu işlemleri yapmadan önce kayıt olmanız lazım. Gmail adresiyle şifre oluşturuyorsunuz. Sonra mail adresinize bir mesaj geliyor. Mesajı tıkladıktan sonra yönlendirilen sayfada işlemi başladıktan sonra bu siteye girip kişisel bilgilerinizi doldurmaya başlıyorsunuz. Oradan alacağınız e, raporun çıktısıyla birlikte işte gerekli belgeleri yanınızda götürerek işlemi başlatıyorsunuz. İşte pasaport, evlilik kayıt örneği gibi. Video çekiyor.
Tamam, şimdi we go to regularizaciones. We will do regularización por vínculo familiar. And now we must do Türkçe yok.
Türkçe yok sitede. Serkan işte yok.
We must do solicitud.
Bu siteden adımları takip ederek işlemi tamamlamanız gerekiyor başvurudan önce.
Regularización.
Meksika hükümetinin yasal web sitesi. Şöyle zoomlayalım.
What's your sexo?
Sexo.
Mm-hmm. What's your sexo? What are you?
Ultra macho.
<laughs> Mujer, mujer o hombre?
X, X large macho. Hombre tabii ki. I'm not a woman.
Ah, good.
Yeah, do you think I don't know Spanish?
<laughs>
Habla excelente Spanish.
Oh.
<laughs>
What's your estado civil?
Ha?
What are you?
Ha, divorce yani boşanmış.
Mm-hmm.
Casado. Hmm. Casado?
Yes, very good. You are casado.
Oh.
Soltero bekar, unión, unión libre means they live together only.
So smart. <laughs>
Unión libre means they live together but no married. They live and, and, ajá, and viudo when I die.
Ha, American style. Ha, okay.
Casado. País de nacimiento.
El Turco.
Turquía. Turquía. İzmir, değil mi? Where you born? İzmir.
Hı hı.
Fecha de nacimiento.
Yeah, don't, I'm putting your information.
Videoyu burada ara veriyoruz çünkü kişisel kayıtlar başlayacak. Şimdi o işlemin çıktısını almaya kırtasiyeye gideceğiz buradaki. Daha sonra göç ofisine gideceğiz. Evrakları verip işlemi başlatmak için. Ee, hep birlikte nasıl işlem yapılıyor görelim. Ama ofiste video kayıt yapabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Yasak derlerse kapatmak zorunda kalacağım videoyu. Şimdi size kısaca hangi evraklarla birlikte başvuruda bulunacağımı şimdi söyleyeceğim. Buradan fikir olur. Bazı benim gibi başvuru yapmak isteyen arkadaşlar olursa onlar için faydalı olacağını düşünerekten bu videoyu hazırladım. Şöyle kısaca bahsedeyim.
İster misin?
Pasaportumu e, evlilik cüzdanı kabul etmediler. Eşim Amerika olduğu için onun pasaportu evlilik cüzdanı kabul etmedikleri için Formül B yani evlilik kayıt örneği istediler bizden. Biz de Türkiye'den onu getirttirdik. Sonra eşim kendi önce kendi adına başvuru yaptı. Meksikan Green Card için. İşte böyle. Apostilli istediler. Biz bu evlilik kayıt örneğini burada Meksika hükümetinin onaylı olduğu tercümanlar var.
Pasaport tut. Benim pasaport, senin pasaport.
Aha.
Düşmez.
Evlilik kayıt örneğini İspanyolcaya çevrilmiş halini istiyorlar. O da bu zarfın içinde. Formül B'yi burada devletin sitesinde bazı tercümanlar var. Onlara iletişime geçip çevirttirebiliyorsunuz. Kargo ile size gönderiyor neredesiniz. Ben çok memnun kaldığım bir abimiz var. O, o tanıştık. Türk kendisi. Tercüman, onun telefon numarasını ve ismini de yazacağım ek olarak.
Full.
Onunla da iletişime geçebilirsiniz. Size yardımcı olur. Tercümanlık da yapıyor. Uzun yıllardır Meksika'da yaşıyor kendisi. Bu evraklarla birlikte başvuru yapacaksınız. Ay. Ondan sonra bu evrakları götürüyorsunuz göç ofisine. Veriyorsunuz, yaklaşık bir, bir ay sonra ee, oturma izniniz size teslim edilmiş oluyor. Size lazım olan evrak pasaportunuz. Ben eşim üzerinden başvuru yaptığım için evlilik kayıt örneği istediler. Türkiye'den apostilli ve onun burada tercüme edilmiş halini istediler. İspanyolca çevrilmiş hali o. Ee, ondan sonra başka ne vardı? Başka bir şey istemiyorlar. Bu evraklarla birlikte göç ofisine başvuru yapıyorsunuz. Yaklaşık bir ay sonra da kimliğiniz gelmiş oluyor. Şimdi vardık. Ufaktan gidelim oraya doğru.
Unuttuğum bir şey var.
You have everything?
Ya sen pasaportunu aldın.
Yes. Hurry up because you don't have rendezvous. There's a lot of people.
Ha, bu arada randevu almanız gerekiyor bu işlemleri başlatmak için.
Senin durum için doküman is last.
Ben başvuruyu Peñasco'dan yapıyorum. Evet, geldik göç ofisi. Benim ikamet ettiğim yerde.
Aldın mı?
Evet, göç ofisinden çıktık arkadaşlar. Evrakları teslim ettik. Ödememiz gereken bazı kısım miktarlar ödemesini yaptık. Şimdi mail adresime bir mail atacaklar. Ondan sonra geleceğim.
Şimdi kaçak değilsin artık.
Kız kız video çekiyorum. Mail atacaklar hesabım mail adresime. After mail I will come here.
Yeah, they will send you email. She said it will be maximum one week.
Aha.
She said, um, I will send fast him.
Tamam. Hı hı.
He must do control.
Hı hı.
Next week, que she said, you will, you must do control every day. You will take Mektub. When you see Mektub, you will come.
Sonra parmak izi alacaklar.
And
Finger.
finger, photo.
Brain photo.
Where is car? I, I changed play off.
Yeah.
I scared.
Finger photo.
Benimki gibi aynı şey. Finger, photo, pay iki yüz elli dolar, and they will give kimlik.
On. Kimlik. Ha. Yani yarım Meksikalı olacağım. Half Meksikan.
Yes.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu işlemi de burada tamamladık. Unut, şimdi videoyu kontrol edeceğim. Unuttuğum yerler varsa onları tekrar video eklemesini yapacağım. Ne yapmanız gerekiyor Meksika Green Card almak için, eğer benim gibi eşiniz Amerikalıysa burada beklemek isterseniz Green Card başvurunuz, Amerikan Green Card, Meksika'ya gelip bu işlemi yapabilirsiniz. Bunun hakkında sorularınız olursa bana sorun, video eklemeyi unutmuş olabilirim. Yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa sizleri bilgilendirmek isterim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Kankeytalar. Selam arkadaşlar. Az önce arkamda görünen göç ofisinden çıktım. Ee, Meksika oturma iznine başvuru yapmıştım. Green Card yani ve şu an e, elimde almış bulunmaktayım. Cuma günü mail geldi. Kartınız hazır diye. Dün geldim, tatil diye kapalıydı. Şimdi sabah geldim, hemen iki dakikada işlemleri hallettiler.
Bazı evraklar imzaladım işte. Bazı kısa böyle basit sorular sordular. Yaşın, şey boyun kaç, kaç kilosun, nerede, ülkende, hangi ülkede yaşıyorsun, hangi şehirde yaşadın, geldiğin ülke, işte dinin falan. Kısa sorular sordular, basit. Ondan sonra da imza aldılar, parmak izi aldılar, fotoğraf çektiler işte. Biyometrik ön cepheden, yan cephelerden. Ödemeyi yaptım kalan miktarı. Ee, ilk başta bir dilekçe e, için özür dilekçesi gibi, yani başvuru dilekçesi gibi diyeyim. Onun için bir ödeme yaptık. bin yedi yüz on üç peso neydi? Sonra peşinden de bir e, sanırım dört bin peso öyle bir şey ödedik. İşlemler başlasın diye. Şimdi de beş bin üç yüz küsür peso da kalan tutarı ödedim. Ee, ondan sonra işlem bitti. üç dört dakika içinde de kimliği basıp elime verdiler. İşte Green Card'a, Meksika Green Card'a e, ne için başvurdum, nasıl başvurdum, ne gerekiyor evraklar, ne yapmam gerekti. Aa, benim gibi Meksika'ya gelip de Green Card'a başvuru yapmak isteyen oturma izni arkadaşlar olursa fikir sahibi olurlar diye böyle video hazırlamak istedim. Biliyorsunuzdur şu an e, Türk vatandaşlarının Meksika'ya giriş, turist olarak bile girişine Meksika hükümeti pek onay vermiyor. Benim girişim de biraz zor oldu. E, aklınıza takılan sorular olursa da yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Nasıl, ne yaptım, nasıl yaptım, ne yapmamız gerekiyor gibisinden. Benim başvuru yöntemim, yolum nasıldı, onlarla ilgili sorularınız olursa da yanıtlarım. Evet, şu an kapmış bulunmaktayım oturma izni. Kafa rahat yani hacı.